Yine bir İyilik Sağlık programından merhaba diyoruz. Füsun Saka ben ve konuğum Nilüfer Kas, gayrimenkul danışmanı. Hoş geldin Nilüfer.
Hoş buldum Füsun.
Çok önemli bir e, uzmansın gerçekten. Yani artık bu dünyada da kabul ediliyor. Dünyada da derecelerin var. Hani Türkiye'de de. Aslında kısacık senden bahsetmek istiyorum. Yani e, senin bahsetmeni istiyorum daha doğrusu. E, nereye adım atsan orayı yeşerten ve işini çok başarılı yapanlardan birisin. Benim gözümde yatırım danışmanlığını farklılaştıran bir isimsin. E, zaten televizyonlarda sürekli görüyoruz seni. Sağ ol, yayınımıza da geldin, hoş geldin diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, benim hikayem ilginç.
Evet.
yirmi küsür yıl gazetecilik yaptıktan sonra birlikte çalıştık.
Beraber çalıştık, evet.
Son on küsür yılını birlikte çalıştık. Güzel gazetecilik yaptık, iyi haberler yaptık.
Evet. Hı hı.
Sonra dedim ki ben bambaşka bir yolda ilerlemeyi, ilerleyeyim ve bambaşka hiç bilmediğim sıfırdan e, A B C'sini öğrendim bir kola girdim ve gayrimenkul sektörüne girdim.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
onuncu yılda e, dünya üzerinde işte e, Kanada ve Amerika dahil dünya onuncusu olarak Ciro'da e, güzel bir ona on e, şeyi oldu, sonucu oldu.
Onuncusu oldun, evet. Evet. Hı hı. Hı hı.
E, gayrimenkulü çok seviyorum çünkü bu işin çok önemli olduğunu e, düşünüyorum. İnsan hayatta en çok e, para verdiği alışveriş gayrimenkul.
Hı hı.
Yani konut aldığı zaman hayatındaki en büyük alışverişi yapmış oluyor.
Hı hı.
Bu da birçoğu için hayatında bazen bir kez, yatırımcılar için de birçok kez oluyor.
Hı hı. Evet.
O yüzden bu işi doğru yapmanın ve doğru danışmanlık yapmanın önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ben de bunun için kendimi geliştirmeye, öğrenmeye ve gazetecilik reflekslerini de kullanarak bu işi başka bir yere taşımaya çalışıyorum.
Taşımaya ve taşıyorsun da çünkü e, öngörülerin çok gerçek, gerçekleşiyor. E, herkes senden görüş alıyor çünkü alınan görüşlerin gerçekten bir şeye hitap ettiğini görüyoruz.
Hı hı.
E, gerçek bir değerlendirme var ortada. E, iyi okuyorsun bence e, gelişmeleri, piyasayı.
Hı hı.
E, dedikten sonra şeyi sormak istiyorum. Şimdi e, ekonomi politikalarında e, evet bir kemer sıkma durumu söz konusu.
Hı hı.
E, daha önce seçimlerden önce faiz diye bir şeyi e, ortada göremiyorken şimdi faizler yükseliyor. İşte dolar da aynı anda yükseliyor, altın da aynı anda yükseliyor. E, yatırım araçlarında sanki bir farklılaşma var gibi mi duruyor? Çünkü e, neredeyse araba almakta, yani otomobil de bizde yatırım aracına dönüşmüştü.
Yatırım.
Ama ev zaten işte konut falan öyle bir durumda. E, ama işte bazıları da diyorlar ki e, işte ev alacağıma veririm dört milyon lirayı bankaya, işte şu kadar para alırım aylık.
Hı hı.
Halbuki orada arkada paranın enflasyon, çünkü enflasyon da bizde artıyor.
Çok maalesef.
E, bu konuda ne düşünüyorsun? Yani böyle bakanlara, örneğin elinde iki tane evi var. E, kiralara geleceğiz, sıkıntı var orada da.
Hı hı. Hı hı.
O sıkıntıyı yaşamamak için evini satıp e, bankaya işte mevduat faiziyle değerlendirmek isteyebilir.
Faiziyle güzel güzel yaşarım hayali var, evet.
Evet, e, buna ne diyorsun? Kaldı ki e, ev satmakta şu anda hani fiyatlar anlamında çok da e, gerçekçi de olmayabilir, bilmiyorum. Onları sen bize anlatacaksın.
Adım adım şöyle gidelim.
Evet.
Şimdi eviniz var ve birçok kişi diyor ki ya o kadar güzel faiz veriyor ki banka, ben onunla rahat rahat kiramı öderim, bir de üstüne de rahat biraz belki geçinirim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Evet, yapılabilir ama doğru bir e, hareket mi olur? Buna bakmak lazım.
Hı hı.
Bir, ki, bir kere bu enflasyonist ortamda.
Evet.
Çünkü bir gerçek enflasyon var, bir resmi enflasyon var.
Hı hı.
Biz maalesef e, resmiyi değil gerçeği yaşıyoruz ve dibine kadar yaşıyoruz.
Hı hı. Evet.
E, baktığımızda konut fiyatları yerinde durmuyor. E, biliyorsun konut fiyatları son iki yılda neredeyse yüzde iki yüzün üzerine çıktı.
Uçtu.
Bazı yerlerde on katına çıktı.
Hı hı.
Şimdi şöyle düşün. E, paranı koydun dört milyon liranı ve ondan faizini alıyorsun.
Mesela. Hı.
Güzel. Şimdi dört milyon lira T L olarak dört milyon lira olarak kaldı ama şöyle düşün.
Hı hı. Hı hı.
E, dört milyon lira altı ay sonra alım gücü olarak üç milyon seviyesine iniyor. Ama evler o gün dört milyona alacağın ev altı milyona çıkıyor.
Hı hı.
Böylece ne oldu? O gün için iki milyon lira olan aradaki fark altı ay sonra yüzde yüze vardı.
Hı hı. Çok büyük makas. Hı. Hı hı.
Yani bu hiç mantıklı bir yaklaşım değil.
Hı hı.
Yani faizini alayım, evi sonra alırım kısmı eldeki yani maldan da olunur.
Hı hı.
O nedenle iyi bakmak lazım buna. E, bu dönem ev almak için doğru zaman mı dersen, şimdi Türkiye'de e, ve dünyada iki türlü piyasa vardır Füsun.
Hı hı. Ne?
Bir tanesi alıcı piyasası, biri satıcı piyasası.
Hı hı. Satıcı piyasası hı.
Satıcı piyasasını biz iki bin yirmi ikinin Kasım Aralık ayında kapısını kapattık.
Bitirdik. Hı hı.
iki bin yirmi üçe girdikten sonra, depremden sonra tamamen alıcı piyasasına girdik.
Hı hı.
Neden dersen, bir, e, çünkü artık üretim yok.
Neden? Hı hı.
Talep azaldı ve yani Türkiye'deki konutların çok önemli bir bölümü.
Hı hı.
Sen deprem konusunda zaten uzmansın.
Tabii ki. Hı hı.
Yani yüzde kaçı, e, yani e, on sene altındaki yaşı olan evlerin belki oranı, tamamını oranı yüzde otuzu geçmiyor.
Çok eski, dayanıksız. Hı. Tabii, tabii.
Düşünsene, yüzde yetmiş eski binamız var.
Ve insanlar eski evlerini de e, o şekilde tutmaya meyilliler. E, bence buradan belki sen söyleyebilirsin bunu, ben de söyleyebilirim.
Hı hı.
Lütfen kiralayacaksanız ya da alacaksanız o evin güvenliğini mutlaka belgeletin diye ben söylüyorum yani buradan.
Evet. Yani ben gayrimenkul danışmanı olarak kiralamayı zaten yapmıyorum ama çok uzun yıllardır sen biliyorsun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Depreme dayanıksız eski binaları asla kiralamadım.
Hı hı. Hı hı.
Yani buna aracılık etmedim. Bu benim yani şahsi olarak kişisel bir e, şey tavrım olabilir.
Evet. Hı hı. Tavrın, görüşün. Hı hı.
Çünkü başımı sokacak bir yer bulayım, ucuz olsun. Çünkü insanların geliri belli.
Hı hı. Belli, evet, maalesef bu ülkede böyle bir durum var.
Vatandaş doğal olarak şunu düşünüyor.
Hı.
Yani benim gelirim bu kadarken en uygun nereye girebilirim?
Hı hı.
Yani depremin olacağını düşünmüyor. Unutuyoruz, çok çabuk unutuyoruz.
Evet, çok balık hafızalıyız. Bunu buradan söylemekte ben sakınca görmüyorum ve lütfen kendinize gelin.
Evet. Yani bu ülkede her iki ayda ya da üç ayda bir hafif bir sallantı mı olmalı insanlara bunu hatırlatmak için?
Hı hı. Hı hı. Ki hiç hafif yaşamadık.
Hiç hafif yaşamadık, çok ağır kayıplar verdik.
Hı hı. Hı hı.
O kayıpların hala acısını çeken milyonlarca insan varken biraz daha aklı balik düşünmemiz gerekiyor.
Hı hı hı. Hı hı.
Yani konut dediğiniz şey bugünden yarına hemen karar verilmemesi lazım.
Hı hı.
Her açısını iyi düşünmek lazım. O nedenle de bir konut alırken yatırımlıktan bahsetmiyorum.
Hı hı.
Yatırımlık bambaşka bir konu.
Evet, o orada bir sıkıntı yok.
O nedenle de kişi oturacağı konutu e, alırken iyi bakmalı.
Hı hı.
Piyasaya gelince şu anda alıcı piyasasındayız. Bu şu demek.
Yani.
Alıcılar çok nazlılar.
Hı.
Bugün e, bir yeri görmek istiyor, bir daireyi görmek istiyor. Randevu vermiyorsan ertesi gün eğer şey değilse gelmiyor.
Hı hı. Hı hı.
E, beğeniyor, e, teklif veriyor, ertesi gün vazgeçiyor. Korkuları var çünkü.
Hı hı.
Korkuyorlar, doğru karar verdim mi diye korkuyorlar. Ya da e, e, vatandaşın parası dövizde. Şimdi döviz o kadar göz kırpıyor ki herkes, yani yatırım araçlarında evet döviz, altın, euro işte ne, hepsi e, böyle yukarıya doğru meylettiği için diyor ki ya ben paramı burada tutayım.
Altın da öyle. Hı hı. Hı hı.
Ya yarın bir hafta sonra yirmi altılık olan dolar otuz olursa kırk olursa çok büyük kayıp yaşarım.
kırk olursa? Hı.
Korkuyor. Yani adım atmaya korkuyor. Oysa konut diyor ki konutun fiyatı o kadar artmayacak. Ama bilmiyor ki sıfır konutlardaki fiyatlar daha hızlı artıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ya e, müteahhit e, mesela e, alacağı malzemenin parasını ödemiş, peşin ödemiş ama gelen şey e, zamlar o kadar fazla ki parasını ödediği malı almak için üstüne ekstra yüzde yirmi, yüzde otuz ödemek zorunda kalıyor.
Hı hı.
E bu kime yansıyor Füsun?
Tabii ki kullanıcı, şey, yani satın alacak.
Kullan, alıcıya yat. O yüzden yani e, bugün fiyatlar düşer, işte biraz daha bekleyin.
<clears throat> Evet. <clears throat>
E, Türkiye'de en fazla yatay gider bir süre. Eskisi kadar yukarı çıkmaz ama yeni konut alıyorsanız yeni konutların fiyatında geriye düşme diye bir şey söz konusu olmayacak.
Hı hı. Aksine yükselme.
Çünkü hele sıfır konutlarda e, ne kadar zam geliyorsa o kadar üstüne koyun.
Hı hı. O kadar.
Bir de şu kiralama yapmıyorum diyorsun ama e, o konuda görüşünü bildirmeni isteyeceğim.
Gerçek bu yani. Hı hı.
Yüzde yirmi beş meselesi. E, Temmuz sonu mu bitiyordu? O, evet.
Evet, bir Temmuz'da bitiyordu.
Ha. Ya bir Temmuz'da pardon. Şimdi ne oldu, ne olacak? Herkes bunu da e, çok sıkıntılı bekliyor. E, ikinci evler var, boş tutulan pardon evlerin sorunları var.
Evet.
Onlara ne diyeceksin? Hı hı.
Şöyle Füsun, şimdi geçen sene e, kiralıklamalarda bir yangın yeriydi.
Hı hı.
Öğrenciler çok sorunluydu, yalnız yaşayanlar, gerçekten fiyatlar dehşet yukarı çıkmıştı.
Hı hı. Aynen.
Ve hükümet bunun e, çözümünü e, biraz kiracıyı rahatlatmakta buldu ve yüzde yirmi beşlik bir üst tavan uygulaması getirdi artışa.
Hı hı. Hı hı.
Bu ilk başta çok sevimliydi. Fakat e, bunun ne kadar uydu dersen, yani yüzde otuzu kırkı belki uymuştur. Gerisinin hiçbirisi uymadı. E, bir, bir yıllığına getirilmişti ama ikinci yıla çevrildi.
Hı hı. Hı hı.
Burada da bir güven kaybı oldu. Şimdi ikinci yıla e, devam etmesinin ben bir mantığını görmüyorum. Şunu sormak lazım. İlk yılda hangi yaraya merhem oldu yüzde yirmi beşlik uygulama? Fiyatlar mı artmadı?
Arttı.
Kiralamalardaki geçen sene on bin lira olan kiralıklar bugün yirmi beş bin lira olduysa demek ki sorun yüzde yirmi beşle sınırlı değil.
Olmadı. Hı.
Aksine sulh hukuk mahkemelerinin e, yükünü arttı.
Yükü arttı. Hı.
Her iki davadan bir tanesi ya kira e, belirleme ya da tahliye davası oldu.
Hı hı.
Yani şimdi arabuluculuk hizmete girecek. Bugün de isteyen arabuluculara gidiyor ama zorunlu olacak. Şimdi bütün bunlara baktığımızda ikinci yıl niye getirdiniz? Bir kere vatandaş, yani e, mülk sahipleri açısından hak kaybı. Düşünsenize, yani kiracı şunu zannediyor.
Hı.
Devletim benim yanımda, yüzde yirmi beşle beni koruyor.
Hı hı.
Değil güzel kardeşim, sen, sen korunmuyorsun. Sen aksine bir kavganın içine çekiliyorsun. Çünkü e, e, mal sahibiyle, ev sahibinle karşı karşıya geliyorsun. Biliyorsun olaylar başladı. Birbirini vuranlar, dövenler, bıçaklayanlar, öldürenler.
Ya bıçaklayanlar falan. O. Hı hı.
Toplumsal barış bozuldu. O yüzden yüzde yirmi beşlik uygulama hiçbir mantığı yok. Bir tane örnek vereyim.
Tabii.
Ee, şimdi geçen sene şeyin üzerinde, Bağdat Caddesi'nde, Ethem Efendi üzerinde üç yıllık sıfır bir bina, üç artı bir.
Hı hı.
Bu seneki kirası artış geçen seneki yüzde yirmi beş ile birlikte yedi bin lira oldu.
Hı hı.
Aynı sıfır bina, aynı binadaki diğer dairelerin e, kira bedelleri otuz beş bin lira.
Sıfır bina.
Şimdi yüzde yirmi beş getirdi.
Hı.
Bu evin sahibinin de evi şu anda şeye gidecek. E, dönüşüme, kentsel dönüşüme gidecek ve iki yıl başka bir yerde oturmak zorunda kalacak.
Hı. Hı hı.
Kiracı, yani ev sahibine yer arıyoruz, iki artı bir arıyoruz. Küçük de bir daire arıyoruz.
Hı hı.
otuz beş bin lira istiyorlar, otuz bin lira istiyorlar.
Hı hı.
Şimdi kendi kiracısı yedi bin lira veriyor. yüzde yirmi beş ile birlikte dokuz bin olacak.
Hı hı.
Şimdi bu ev sahibi ne yapsın?
Ne yapsın?
Yani üzerine yirmi beş bin lira daha koyup kendine ev mi bulsun?
Hı hı.
Yani o kadar çok sorun var ki.
Peki biz, ben meseleye uzak biri olarak soruyorum ama gerçekten de bu ev sahipleri on bin liralık evini yirmi beş bin liraya çıkarmak için nasıl bir, e, şey geliştiriyor, bakış açısı?
Hı hı. Çıkartmadı.
Nasıl olmadı? Her yer yirmi beş otuz bin
Şöyle, bak şöyle söyleyeyim. Yani sen her e, dairenin on bin lira, on beş bin lira olduğu yerde yirmi beş otuz bin lira istersen hiç kimse senin evini kiralamaz.
istiyorlar. Hı hı.
Son kalan ev olursun.
Hı hı.
Ama herkes, bak şöyledir.
Hı.
Herkes kaldıraç gibi fiyatlarını böyle yükseltti.
Hı.
Ve nedenine gelince ev yok Füsuncuğum, ev yok.
Enflasyon diyeceğiz. Hı. Hı hı.
Bütün burada aslında bir gayya kuyusu var. O gayya kuyusunu kiralamalarda ne dersen biz üretim yapmıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani şöyle, iki bin on üç ile iki bin on yedi arasında Türkiye'de her yıl bir milyon ve bir milyonun üzerinde konut üretildi.
Hı hı.
Hatta iki bin on yedide bir nokta üç milyon adet konut üretildi.
Hı hı.
Hatırla lütfen, iki bin on sekiz iki bin on dokuzda her yer kiralık ve satılıktı.
Evet, öyleydi.
Fiyatlar düşüktü.
Aşağıya düşmüştü.
Bütün alıcı memnundu, kiracı memnundu.
Hı hı.
Bir tek satıcılar memnun değildi.
Hı. Evet, evet.
Bırakın bir sürede onlar olmayı versin.
Hı.
Fakat iki bin on dokuz itibariyle üretim beş yüz bin ve altına düşünce biz zaten ihtiyacımız olanı e, bulamıyoruz ki.
Bulamıyoruz.
E, pandemi dönemine iki buçuk milyon adet stokla girdik. Şu anda stoğumuz yok.
Hı hı.
İhtiyacı karşılayamıyoruz. Demek ki bizim ne yapmamız gerekiyor? Bu barajlarda su kalmayınca kullanabilir misin?
Hı hı. Hayır.
Şu anda bizim e, ev konut barajını e, çoğaltmamız, yükseltmemiz lazım.
Peki o nasıl olacak? Çünkü şunu e, biliyoruz ki e, iki bin on sekiz e, deprem yönetmeliğine göre yapılmayan, yani o senin dediğin milyonlarca konut da aslında eğer birisi karot çektirirse apartmandan yıkılabilecek konut oluyor.
Yıkıma gidiyor. Tabii tabii.
Evet. Veya gerçekten de sıkıntısı var konutların. Bunları çözecek müteahhit bile bulunamıyor.
Hı hı.
Fiyatlar anormal, almış başını gidiyor. Belediyelerin aldığı kararlar çok yanlış. Mesela Üsküdar'da sekiz yüz elli metrekareyi bulursanız üç apartman birleşin, altlarına otopark yapacağız ve işte iki, bir kat vereceğiz, parasız o.
Hı hı.
Yok öyle bir şey. Ee, girenler var, müteahhit altı yüz bin lira istiyormuş, ben otoparkta yapacağım diye. Yani burada da sıkıntılar var. Yani müteahhit tarafında da e, onu sen daha iyi biliyorsundur ama.
Şöyle, e, müteahhit Eskisi kadar cesur değil müteahhitler.
Hı.
Neden dersen bugün e, bir inşaatın başlama süreciyle bitiş süreci on sekiz ile yirmi dört ay izinlerle birlikte.
Hı hı. Hı hı.
Yıkım ruhsatı al, yapım ruhsatı al, işte sonraki sürece başla ve o süreçte her gün zam geliyor.
Hı hı.
Yağmur gibi yağıyor. İnan müteahhit planlama yapamıyor. Burada on lirayla başlıyor, bitirdiğinde yirmi beş liraya mal ediyor. O yüzden de dönüşüme elini uzatamıyor.
Hı hı.
Doğal olarak üzerine para istiyor.
Hı hı.
Çünkü e, yani iki sene sonra elinde kalan daireleri ne kadara satacağını da bilemiyor. Türkiye'de planlama yapamıyorsun ki. Yani
Yapamıyorsun ama işte bir depremde yerle bir olacağız tamamen. O zamanki maliyet çok daha büyük olacak.
çok daha büyük olacak.
Korkunç olacak yani. Hı.
Evet, bunu ancak sanıyorum yaşayınca ve kafamıza dank edince göreceğiz ama
Onu görecekler. Evet, insanlar da çok e, bu konuda gerçekten hani aymaz diye bir tırnak içinde laf söyleyeceğim ama öyleler yani hep
biraz herkes kendi çıkar penceresinden baktığı için yani o günkü e, işine geliyorsa e, imzayı atıyor, e, işine gelmiyorsa yapmıyor.
çıkarcıyız bir de. Evet, çok çıkarcıyız. Hı. Hı hı. Ne evet geliyorsa o, evet. Hı hı.
Yani e, burada boş kalan evlerden söz ettik ya.
Evet ettim.
Sadece İstanbul'da dört yüz binin üzerinde, işte İstanbul Ajansı'nın verdiği bilgilerle dört yüz binin üzerinde boş konut var.
Hakikaten. Hı. Hı hı.
Bunu nasıl tespit ediyorlar biliyor musun? Hep soruyorlar ya.
Elektrik su faturalarım.
Ya evet, yani su faturası, yani iyi kullanılan bir evde su açarsın.
Hı. Hı. Kullanılan bir evde evet su da akar, elektrik de yani gider.
Aynen. Ama bu olmayınca, hele altı aydan daha uzun bir süre kullanılmayınca o evin boş olduğunu anlıyorsun ya da senelerdir bu şekilde boş olan evler var.
Ha. Hı. Hı hı. Düşünülüyor. Hı hı.
Şimdi bu dört yüz bin ev gerçekten piyasaya sürülse şeyde kiralık piyasasında ciddi bir rahatlama olacak.
Bir rahatlama olur, evet.
Ama e, kimse kiracı sorunuyla uğraşmak istemiyor.
E çünkü kiracı da girince Türkiye'de çıkarmak da çok zor.
Çıkartamıyorsun ki.
Ama yurt dışında da şöyle bir, yani e, sen biliyorsundur e, yöntemler varmış. Mesela diyelim ki e, emlak zengini insanlar var.
Hı hı.
Yani bir, binlerce evi olanları bile duydum.
Evet evet.
Hadi bırak onu, on tane evi var.
Tabii tabii.
Yani işte ikinci, üçüncü evden sonra belki vergiler farklılaştırılmalı.
Olan, olması gereken bu.
Yani bunlar da çözüm olabilir. Hı hı.
Çok haklısın.
Yani
Ee, ya yatırımcıyı küstürmemek lazım.
hı.
Çünkü yatırımcı yatırımcı.
Hı hı.
Her ülkede gayrimenkul yatırımcıları var.
Tabii ki. Hı hı.
Ama orada işte vergisini ikinci evde başka bir alırsın, üçüncü, dördüncü de başka, bambaşka şeyler getirebilirsin.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Kişi o, o şartları kabul ediyorsa yatırımını yapar.
Hı hı.
Ama e, sen herkese aynı şekilde davranırsan ya sorun Boyumuzu aştı.
Hı hı. Evet.
Boyumuzu aşan sorunu da şu anda çözemiyoruz.
Hı hı.
Yani aslında e, yangın karşı komşuda, biz kendi mutfağımızdaki yangını söndürmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani buradan ne demek istiyorum biliyor musun?
Evet.
Konut arzını arttırmazsak, ki bu şu anda mümkün görünmüyor. Hele altı milyon insan, on üç milyon insanı ilgilendiren altı Şubat depremi nedeniyle müteahhitlerin çoğu o tarafta iş yapmaya çalışıyor.
Hı. Hı hı.
Ee, inan inşaat malzemesi e, şey yapamıyorlar, o sorun var.
Hı.
Yani inşaatları yapacak malzeme yok. Her gün arttığı için yurt dışından getiriliyor.
Hı hı.
Yani planlama o yüzden de yapılamıyor. Bizim önümüzdeki yıl bir milyon, her yıl bir milyon adet ve üzerinde konut üretirsek biz iki bin yirmi sekizde falan biraz daha böyle konut sorununu biraz kenara atmış oluruz.
Peki bu senin e, dileğin ya da isteğin diyelim <clears throat> bu alandaki bir uzman olarak, ama gördüğün ne?
Hı hı.
Yani hani onunla bitirelim. Gördüğün ne?
Maalesef tablo
Yani hani ne olacak? Hakikaten ben merak ediyorum. Hani yıpranmış, e, dayanıksız evleri yeniden yaptırabilecek mi insanlar? Yıktırabilecek mi? Yıktırırsa ne olacak? E, biz gelecek yıl, e, hadi kendi şehrimizden bahsedelim. Daha başka şehirlere gitmeye gerek yok. İstanbul.
son iki yıldır konut ana gündem maddemiz ve hepimiz e, kötü günler yaşadığımızı düşünüyoruz, değil mi?
Hı. Hı hı. Hı hı. Evet, aynen.
Maalesef kötü günler, daha kötü günler önümüzdeki günlerde kapımızı çalacak konut konusunda. Yani bunu söyleyebilirim. İyi bir tabloyla karşılaşmayacağız maalesef. O yüzden biraz lütfen algılarla hareket etmek yerine gerçeklerle yüzleşip ona göre hareket etmekte fayda var.
Hı. Hı hı.
Yani konut fiyatları düşecek, o yüzden bekleyeyim de o şekilde alayım.
Hı. Ev alayım. Hı.
E, Yapışkan piyasasında, yapışkan fiyat e, şeyinde fiyatlar geri gelmeyecek. Çünkü gerçekliğimizden uzak.
Peki o bir milyon konutu kim yapacak?
bir milyon konutu devletin de bu konuda, yani devlet de ne yapsın diyorum. Çünkü TOKİ'nin üreteceği konut da belli, sayısı belli.
Belli. Hı hı.
Zaten geçen sene alt gelir grubuna yönelik bir kampanya başlattılar.
Hı hı.
Henüz daha o onun bir bölümü devreye girdi.
Hı hı.
Yani herkes kendi başının çaresine baksın.
Öyle diyorsun.
Kendi reçetesini kendisi yazsın. Genel bir reçete vermek bu konuda çok zor. Herkesin derdini dinleyip kendi derdine uygun kişiye özel reçete çıkartmak gerekiyor.
Hı hı.
Başka türlü genel geçer kurallarla bu işin içinden çıkmak çok zor.
Yani aslında e, geldiğimiz noktada maalesef şunu ben söylemek zorundayım, onu hissediyorum. Yani paran yoksa eğer, e, paran yoksa derken paran yoksa hiçbir şey yapamazsın ama paran belli bir miktarın altındaysa aslında yapabileceğin çok fazla bir şey yok.
Hı hı. Hı hı. Evet, çok doğru bir e, yorumda bulundun.
Yani hani e, bekleyeceğiz.
Maalesef, maalesef.
Maalesef bekleyeceğiz yani. Ama e, evini satıp da bankaya para diye vermeyeceksin yatırım için.
Yatırım vermesin, evet.
Ha, onu demiyoruz.
Yani sonuçta Türkiye'de bir barınma sorunuyla gerçek anlamda karşı karşıyayız ve önümüzdeki ay öğrencilerin de e, harekete geçmesiyle birlikte e, kiralık konut e, piyasası çok daha hareketlenecek, yangın büyüyecek.
Hı. Hı hı. Karşı karşıyayız. Evet. Hı, geçeceği. Hı. Hı hı.
O nedenle öğrenci değilseniz ve evinizi değiştirecekseniz Temmuz ayına e, harekete geçin, iyi kullanın.
İyi kullanın. <laughs> Yani kalan yirmi günü iyi kullanın.
Evet, evet.
<laughs> Çok umutlu bir şeyler söyleyemedik ama e, gerçekten Nilüfer bu konunun ciddi uzmanlarından biri.
Maalesef.
Çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Ben teşekkür ederim Füsun.
E, yayınımıza çok teşekkürler. Görüşmek üzere diyorum haftaya. İyilik, sağlıkta, hoşça kalın.